Evet.
Birinci derece sit alanına villa yapılması üzerine kanunu uygulamak isteyen eski İzmir Valisi'nin Diyarbakır'a sürgün yolunun görünmesi.
Abi bunu söylemeyi unuttum ya. Abi şu İzmir valisine bir telefon açtırsan da abi bizim oraları biraz şey yapıyor adam. Yani yıkmak mıkmak, yıkmak mıkmak falan diye işte bir şeyler yapıyor.
Ne yapıyor? Değil mi?
He, bazı yerlere, he, evlerle ilgili falan.
Yani evlerle ilgili.
Onun biz zaten mahkemeye gittik. Onu birinci dereceden üçüncü dereceye çevirmek için e, müracaat ettik. Orada zaten birinci derecelik bir şey yok yani. Bir tarihi eser yok, bir şey yok. Yani bir, birisinden bir haber atarsan inşallah.
Nereden çıktı bu?
Vallahi bilmiyorum işte orada herkes bir şey karıştırıyor. Yani bir şey de değil.
Biz orası...
Erdoğan Bayraktar'ın dediği gibi her şeyi Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla yapıyor.
Abi bu Çevre ve Şehircilik Bakanı var Erdoğan Bey.
Evet.
Ee, abi ona bir şey iletilirse çok iyi olur. Burada e, Çevrecilik İl Müdürü var. Ee, ona bir ihtiyacımız var bizim. Bu Urla Kaymakamı ona gidecek. Ee, bu mahkeme için onların bir şey yapması lazımmış. Erdoğan Bey'e bir söylerseniz çok iyi olur abi, olur mu?
Tamam, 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 tamam.
Tamam mı abi? Peki ben pazartesi günü göndereceğim şeyi Urla Kaymakamını. Herhalde bugün yarın görürsünüz son toplantılarda.
Şimdi onu arayayım da yurt dışında falan değilse inşallah tamam.
Tamam. Tamam, tamam abiciğim. Peki Allah razı olsun. Yenge hanıma selam söyle, çoluğa çocuğa hepsini.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Allah yolculuğunuzu mübarek eylesin. Selam.
Allah razı olsun.
yirmi bir Temmuz iki bin on üç tarihinde Recep Tayyip Erdoğan'ın Kalyon Grup öncülüğündeki konsorsiyumun Sabah A T V yayın grubunu satın almasına karar verdiği Kısıklı'daki evinde grubu devralacak çakma şirket Zirve Holding'in başına koymayı planladığı Ömer Faruk Kalyoncu'nun da görüşmede hazır bulunduğu, görüşme sonrası konunun net olarak ortaya çıktığına dair ilk görüşme. Celal Koloğlu'nun Binali Yıldırım'la bir araya gelerek görüştüğü ve bu görüşmede Başbakanın talimatı gereği A T V Sabah konusunun bir şekilde halledilmesi gerektiği ve konunun takibinin Binali Yıldırım'a verildiğine dair. Rüşvet havuzunun başlangıcı. Binali Yıldırım'la yapılan görüşmenin anlatımı. Mehmet Cengiz, Celal Koloğlu görüşmesi.
Konuşamadım abi işte, şey demedim ya, Nihat abi yurt dışına çıkmış.
Ya bakan beni niye çağırmıyor ki? E çağır belki yarın gel sen konuş, onu da çağır abi. Zaten belki çağıracak zaten. Şimdi ya Perşembe günü şeyle bir görüşeyim diyor. Beyefendiyle beyefendiden zaten nasıl bir plan yapacaksak zaten bana görev verdi diyor. Ha? Bana görev verdi, ben halledeceğim diyor.
E, tamam, ben, sana, sana, sana ne konuştu, ne dedi?
Yani valla ben abi dedim yani ne dedim yani ne iş edersen böyle böyle bir kırk yılda böyle bir görev verilir diyor sizlere de yani. Bunu yapmanız lazım diyor. Bunun şeyi yok diyor, kaçar tarafı yok diyor. Ben dedim ne emir verirseniz biz de elimizden geleni yaparız. Ne diyeyim abi? Ben bunu sordum. Başka ne diyeyim abi? Söyle.
Ama bu sezada mezada bir konuş da, bu da, bu da, bu da eskiden kavalı değil.
İki, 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 iki kısım diyor, ikiye ayrılmış diyor. Bir diyor e, işte bir tarafta A T V var, bir takım şeyler var.
Evet.
O bölümde de diyor gazete ve A Haber var diyor.
Onu biliyorum, biliyorum.
Ha, yani ikiye ayrılmış. Bunu diyor, büyük, böyle, öyle de böyle halledecek. Başka bunu diyor, sıkıntıdayız diyor. Halledecek diyor bu işi. Ne diyeyim abi yani diyecek bir şey bırakmadı ki.
İş adamları kaz gelecek yerden tavuğu esirgemiyor. Hayrettin Özaltın, Mehmet Cengiz görüşmesi.
Ulan ne güldük akşam ya.
Ya gece de, <laughs> gece iki tane daha hap aldım biliyor musun?
Abi sen, sen için bir şey değil ki Hayrettin, gözünü seveyim ya.
Ama dün anladım ki bakan beni seviyor abi ya.
Sen, Hakan'la da öyle konuştu ya.
Öyle mi dedi?
Evet, çok efendi bir adam.
Allah razı olsun.
Ya bakan adam ha. Ama en iyi tarafı Süleyman'a yedi yirmi bir deyince biraz şok olmadı, gayet rahat karşıladı. Farkında mısın?
Tesir için mi?
He?
Tesir için. Doğru söylüyorsun.
Hı.
Ya ne yapacağız abi işte. Ama on yedi terleyecek.
Ya sen, ben sana bir şey diyeyim, burada en, en az sen geçtiğinde niye öyle konuşuyorsun Hayrettin ya? Ya bu para bize çıkacaktı Hayrettin ya.
Doğru doğru haklısın.
Gözünü seveyim ya.
Ya zaten iki şekilde de yok diyemedim. Bir de öbür işimiz de vardı ya. Öyle. Yani yok diyemedim derken adam bana tak, sen sana tak, sana şey yapıyorum, hiç zorlama yok dedi.
Ya.
E sen iyisin ha.
Ee, biz alıştık da. Ya bir, bir, bir hafta sonra gayet normal karşılarsın. <laughs>